Bakma sönmez bu şafaklar da yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstün de tüten en son ocak. O benim milletimin yıl tuzudur parlayacak. O benimdir, o benimdir, etimindir ancak. Çatma kurban olayım ke, beni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökül dökülen kan varımız sonra helal Hakkıdır hakka taban Milletimin istiklal Ben ezelden beridir Hür yaşadım, hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir Vuracakmış şaşarım Kükremiş sel gibiyim ben, dimi çiğner aşarım. Yırtarım dalları engin, dere sığmam aşarım. Karpın afakını sarmış, saçelik zırhlı duvar. Gibi serhadim var. Ulusun korkma nasıl böyle Bir imanım var. Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş yurdum alçak, Karı uğratma sakın, Siper et gövdeni dursun, Bu hayasız çakın. Doğacaktır sana vadet, İyi günler hakkın. Kim bilir belki yarın bel, Ki yarından ayakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binler cekefensiz yatanı. Sen şehit olsun incit ve yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu fışkıracak kıracak toprağı sıksan şu heda. Canı cananı bütün varımı alsın ahı da. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şu duran çak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne nama remeli. Bu ezanlar ki şehadet, deri dinin teveli. Ebedi yurdumun üstün Evenin benim inlemeli. O zaman seç dile bin seç eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum mücerre gibi yerden aşım o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kan, kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok, İzmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hak katapan milletimin istiklal.